Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma
Hoş geldiniz.
Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte şimdi ne yapacağız? Juventus beş yüz milyon euro birlikte yapacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Hoş geldin Gianluigi Donnarumma. Hoş geldin Kevin De Bruyne. Ay, hayırlı olsun Ruben Dias. Hoş geldin Grimaldo. Hoş geldin Erling Haaland. Hoş geldin Bukayo Saka. Son olarak hoş geldin Declan Rice. Ve arkadaşlar şöyle şunu şuraya çekeyim. Kadromuz böyle oldu. Hemen simüle etmeye geçiyoruz. Simüle etmeye geçiyoruz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu video sizden on beş like bekliyorum. Ben fikir on beş yirmi bir like atmışsınız. Buna on beş atarsınız diye düşünüyorum. Yaptıysanız hemen geçelim. Süper Kupa final maçıyla başlıyoruz sezona. üç sıfır ve Süper Kupa bizim. Bir dakika sesini kısayım. Bravo takım. beş bin olmuş. Tamam tamam tamam. Ligin açılış maçına hoş geldiniz. Lige iyi başladık. Lider başladık. Roma ile yapıyoruz. Pellegrini attı. Cevap ver, veremedik. bir sıfır yenildik. Derbi maçına hoş geldiniz. Milan ile yapıyoruz. Rice iki tane. De Bruyne. Çekişmeli ama beş iki acımadık. Dördüncüyüz. Derbi maçına hoş geldiniz. En kritik maç. Biz Juventus'tuk değil mi? Evet, bir bir. Dur ya. Gene öyle yapıyoruz. Rahat bir şekilde iki sıfır kazandık. Lecce ile yapıyoruz. Haaland cevap verdiler. Haaland yine cevap verdi. iki bir kazandık. Üçüncüyüz. Como. Como kim ya? Öyle bir takım mı vardı? Yuh be, bu takım nasıl saçma sapan takımlar be? Oo. Allah Allah, saçma sapan şeyler. Ya şu takım mesela, bu, bu takıma fark atmamız lazım. üç sıfır. E şimdiden şampiyonluk yarışına gitmek ya. Monza ile yapıyoruz. Saka.
bir sıfır. Puan farkı iki. Torino ile yapıyoruz. Rice, Saka, Haaland. üç sıfır. Hmm, tamam. Hala puan farkı iki ve derbi maçına hoş geldiniz. Diego Armando Maradona stadında üç sıfır ezdik, geçtik derbiyi. Ve şamp-, Juventus Şampiyonlar Ligi lig aşaması kura çekimi. Hadi kolay bir kura. Manchester City mi? Yani, yani biraz kötü ama iyi de var azıcık. Neyse. Şampiyonlar Ligi lig aşamasının ilk maçı Bodo Glimt ile yapıyoruz. Kolay bir rakip bizim için. Ama berabere kaldık. on sekizinciyiz. Venezia ile yapıyoruz. Haaland bir sıfır. Nasıl okunuyor bu takımın ismi? Çalagrini mi ne işte. Yine berabere kaldık. Saçma sapan takımlar yenilmemiz benim sinirim. Neyse. Şampiyonlar Ligi aşamasının ikinci maçı. Yine berabere kaldık. Çok berabere kaldık. yirminci ile düştük. Hadi bak mesela bu takıma fark atmamız lazım ya. Bu takımla. Heh? Yerine geldi takım dört sıfır. Liderliğe yükseldik. Şampiyonlar Ligi aşamasının üçüncü maçı Brest ile yapıyoruz. üç sıfır. İlk galibiyetimizi aldık. on dördüncü yükseldik. Biraz hızlı konuşuyorum. Empoli'yi rahat bir şekilde deplasmanda altı sıfır yendik. Erling Haaland Show. Lideriz avarajla. Ya başlayalım şeyini. Vermiyorum. Parma ile yapıyoruz. Paul Pogba, Declan Rice falan filan derken dört sıfır. Şampiyonlar Ligi yarışmasının dördüncü maçı bir sıfır yenildik. Artık ben bir şey de diyemiyorum takıma. Demiyorum değil, diyemiyorum. Atalanta ile yapıyoruz. Saka, Haaland iki sıfır. Ben bundan sonra full basınç düşük, ofansif oynatacağım. Takım zaten hayvan gibi. Ve Lig aşamasının beşinci maçı Manchester City ile yapıyoruz. iki sıfır. Kritik bir maçta kazandık. on dördüncü lige yükseldik. Ulusal Kupası on altı ay otuz iki maç. Abi nasıl takımın enerjisi düştü. Lazio ile yapıyoruz. Falan falan filan. dört sıfır. İyi gidiyoruz şu an. Fiorentina ile yapıyoruz. Yenelim. Çok gol yiyoruz. Bir dakika, bizim kalecimiz kim? Kim bizim kaleci? Bir dur be. Oğlum Donnarumma seksen dokuzluksun lan. Şampiyonlar Ligi aşamasının altıncı maçı.
Abo üç bir yenildik. Çok saçma sapan yenilgileri oluyor. Hellas Verona, Verona diyorum. Vor <clears throat> dört sıfır. Şampiyonlar Ligi yarışmasının yedinci ve altıncı maçı. Yine berabere kaldık. Kötü devam, kötü gidiyoruz her zamanki gibi. Bu takımın bak bu ta ya ben bir şey demiyorum. Baksana Roma'ya az önce yendi bizi. Biz de onları sekiz sıfır yendik. Az önce bizi iki bir yenmişti. Milan ile yapıyoruz. Karşılıklı goller. iki bir kazandık. Kazanmayı bildik. Lideriz. Şampiyonlar Ligi yarışmasının son maçı. Atalım bir tane daha. üç bir. on dördüncü olarak playoff'ta kaldık. İlk sekizlere rahat girmemiz lazımdı. Ama giremedik. Rakibimize bakalım. Sporting S. S çerez minus patates. Ulusal Kupa son on altı. Haaland, Thuram. Uzatmalarda yendik. Çok gol yiyoruz bu arada. Takım çok gol yedi. Kalecimiz dünyanın en iyi kalecisi şu an. Neyse Inter ile yapıyoruz. Derbi maçı bu arada, liderlik maçı da kafama daha yeni oturdu. dört iki kazandık. Farkı açtık avarajlı olarak da. Bir anda Genoa ile yapıyoruz. Prime açtık şu anlık altı bir. Lecce ile yapıyoruz. Fark atmamız lazım. iki bir yenildik. Çok iyi bak. Şöyle diyeyim. Çok iyi takımları yeniyoruz. Çok kötü takımlarla ya beraber kalıyoruz ya da yeniliyoruz. Şampiyonlar Ligi eleme, playoff ilk maç. Haaland iki tane. üç iki. Çok gol yiyoruz bu arada. Stoperler falan bak. Bu takım nasıl bu kadar çok gol yiyor ya? Como rahatız. Ya bunda yenilirsek lig bitmiştir demektir zaten. Şampiyonlar playoff rövanş maçı dört sıfır kazandık. Son on altıdayız. Bakalım rakibimize Liverpool. Biraz güçlü. Ama rakipleri küçümsemememiz lazım. Udin. Ya okuyamıyorum işte. Bir tane takım. üç iki.
Avarajla lideriz ve Şampiyonlar Ligi son altı ilk maç Liverpool ile yapıyoruz. İki tane yedik. Atmamız lazım rövanş için. Yapma. Çıldıracağım ya. Adamlar bizden daha çok çok kötü takımı var. Nasıl yeniyor ya? Ya şu takımın Şampiyonlar Ligi'ni çok bir rahat şekilde alması lazım. Sanki Konferans Ligi'nde evet. Saçma sapan şeyler işte. Penaltılarda yendik. Bunu yenmemiz lazım. Liderlik için. Monza ile yapıyoruz. Haaland. iki sıfır liderliğini aldık. Çok kırmızı yiyoruz bu arada ya. Takım çok bir şeyler oluyor. Abim bak kadroyla. Ofansif değil mi? Ofansif düşük. Şampiyonlar Ligi son altı rövanş maçı. üç gol lazım. Biz gol bile atamadık. Çok iyi bir performans şu an. Dünyanın en iyi takımı. Dünyanın en kötü takımını. Daha fazla konuşmayacağım. Yeter artık. Torino ile yapıyoruz. üç sıfır, üç bir. Aa, iki puan fark var ha. Napoli ile yapıyoruz. Derbi maçı bu maçlar şu anlık çok kritik. Lukaku attı. Erling Haaland iki tane attı, iki bir. Puan farkı beşe çıktı. Venezia ile yapıyoruz. Haaland, Haaland, Haaland hat-trick. Trump dört sıfır. Puan farkı niye gittikçe açılıyor? Ne oldu Inter'e? Daha çok var. Cagliari ile yapıyoruz. Bu takım bizi yenmişti. Biz de onları yendik. Puan farkı niye açılıyor aga? Ne oldu Inter'e? Neyse umurumuzda değil. Biz kendimize bakalım. üç sıfır kazandık Bologna karşısında. Ulusal Kupa yarı final ilk maç. Atalanta kolay rakip bizim için. beş tane atmamız lazım. dört tane attık. Söz verecek, gelmeyecek. Hepsini Empoli yapıyoruz ile. bir bir. Puan farkı beşe düştü. Saçma sapan puan kayıpları yaptığımız için. Şampiyon <clears throat> Ulusal Kupa dört iki. Konuşamıyorum artık. Arapça gibi konuşuyorum.
Parmağıyla yapıyoruz Bremer. Tıkı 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 tıkı. iki sıfır. Arapça gibi konuşuyorum, tövbe tövbe. Şu anda şampiyonluk yolunda, heyecan dorukta. Atalanta ile yapıyoruz şampiyonluk maçı. Kazanmamız lazım her türlü. Ve fark atarak altı sıfır morallendik ve şampiyonluğu daha garantilememişiz. Juventus Diğerler Ligi'nin fethini hayal ediyor. Bu herhalde şimdi şampiyonluk maçı. dört sıfır ve şampiyonluğu garantiliyoruz. Ligde şampiyonuz. Birinci olduk. Garantiledik yani. Daha maç var değil mi? Bakayım, daha son maçmış. Ligin kapanış maçına hoş geldiniz. Fiorentina ile yapıyoruz. Yenilsek de umurumuzda değil. Yenildik zaten. Ve ligi doksan beş puanla şampiyon oluyoruz. otuz sekiz maçta otuz galibiyet, beş beraberlik, üç mağlubiyet. yüz on, yüz on gol atıp yirmi iki gol yemişiz. Averaj seksen sekiz puan doksan beş görüyorsunuz. Ee, puan farkı görüyorsunuz her şeyi. Gol krallığında Erling Haaland kırk sekiz golle fark atmış. As krallığında bizden ikinci, birinci arasında bir fark var. İkinci ve üçüncü var. Olsun, çok iyiydik. Ve şimdi geliyor Ulusal Kupa final maçı, bunu da almamız lazım. Başarılı olmak istiyorsak. Ama iki sıfır, iki bir yenildik saçma sapan bir şekilde. Yine saçma sapan bir şekilde. Abi ya ben çıldıracağım ya. Bu kadar basit takımları yenemiyorsak biz nasıl takımız ya? Şampiyonlar Ligi'ni alamıyoruz. Onu geçtim Napoli. Ben bir şey demek istemiyorum. Konuşursam çok ağır konuşurum. Oyuncular iki bin on Erling Haaland bizden almış altın ayakkabı, altın eldiveni, Ederson, Ballon d'Or'u Erling Haaland almış. Bizden, bizden görüyorsunuz. Şöyle takıma fotoğrafını çekeyim. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay. Like atıp abone olun.